Olamaz. Bunun olacağını biliyordum. Özel gün hayaletleri.
Özel gün hayaletleri hakkında hiçbir şey söylememiştin.
Evet ama ima ettim.
İma edeceğine şunu doğru dürüst söyleseydin ya. Oh.
Korkunç olmaya çalışıyordum.
Titanlar, eğer hayaletleri durduramazsak herkes korkudan Jump City'den kaçıp gidecek. Hayır.
Keşke her zamanki gibi o plastik kostümleri giyseydik, değil mi?
Şaka mı yapıyorsun? Bunun amacı en korkunç olduğumuzu kanıtlamaktı. Bu bizim için bir fırsat. Canavarlar hayaletlere karşı.
Duydunuz canavar titanlar, korkutun. Benden korktunuz değil mi?
Benim suratım bile yok.
Ben de ay kutusu oldum.
Evet. İşe yaramıyor, olamaz. Hayır.
Korkutmaya çalıştık ama biz kendimiz korktuk.
Canavar olmayı hak etmiyoruz. Belki de yanıldık. Korkutmaya öyle odaklandık ki özel gün hayaletlerini üstümüze çektik. Keşke ucuz kostümlerimizi giyip dolaşsaydık.
Korkmasalar bile en azından korkuyor gibi yapıyorlardı.
Ha, tamam buldum. Arkadaşlar benim bir planım var.
Hey, hayaletler.
Şeker mi şaka mı?
Hadi yakalayalım titanlar. Ben kurt adamım şapşal.
Ne kadar sevimli.
Frankenstein.
Adım Carl.
Çok yakışıklı.